Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım. İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler. Bazen ufak tefek engeller oluyor. Bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor. Bu işlemde faydası olan bir işlem. Noktaları koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Önce ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıkışı alıp çıktığıyla evinde tarafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz ve bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı etme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizim yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bize Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi olumsuzluk problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim.